Selam gençler, bugün sizlerle birlikte o be- benim çok eskiden oynadığım Facebook'ta severek bayılarak hatta delisi oldum. Gece gündüzümü kattım. Galaxy Life oyunu karşınızdayım gençler. Daha çok Galaxy Life için aşağıda kanalıma abone olup videoyu benim kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Hadi hiç uzatmadan oyunumuza geçelim. Evet gençler, ben yaklaşık bu oyuna ilk bir buçuk yıl önce tekrardan başlamıştım. Sırf eski günlerin hatırına falan yıllardan gördükçe oynayayım dedim. Şu anda da Steam üzerinden tekrar oynuyorum. Hem de size karşı video çeviriyorum gençler. Umarım seversiniz oyunu. Oyun Clash of Clans'tan daha önce çıkmış bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Ve aynı zamanda Cla- Clash of Clans'tan daha iyi. Freebit böceğin önde gideni. Kendisi bir şey yapmayı bilmez. Hemen bitirelim. Ha moha ha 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 evet tabii canım. Gıcık saldı bizim uzaylıları. Bir şey yapamayacak. Evet, gezegenimizin ismi Robot. Robozozlar. Zoboz, Robozozlar. Aynen. Takviye ordumuz da geldi. Tamamdır. Polaris demişiz. Güzel. Ben ilk oynamaya başladığım zaman gençler, ben de Polaris'teydim. Yani Facebook'ta oynadığım zamanlarda Polaris'teydim. Öyle diyeyim size. Şu müziği kısalım. Hatta gençler ben size şöyle diyeyim. Ya o normal sesi kısmışım, neyse. Hmm, tamamdır, güzel. Ha yıldız kahvesini dökeceğini ya. Gir yeniden. <laughs> Bu oyun eskiden de böyleydi gençler ya. Neyse, ben size bunu hikayelerimi falan daha fazla detaylı anlatacağım. Gençler tekrar hallettik. Ben bu oyunu gençler bakalım Sevgiler Günü etkinliği bütün orduyla anladım. Tamam, anladım.
Evet gençler, ben bu oyunu yaklaşık yani çocukken çok fazla kasardım. üç yüz yetmiş altı seviyeydim. Tabii burada çıkacağını sanmıyorum. Çünkü Facebook'ta o zamanlar oyunu kapatmışlardı. Sonra sunucu işte durduklarını söylediler. Sonra da Reborn'a çevirdiler. Reborn'da bir elli beş altmış levele kadar geldim. Ondan sonra daha fazla kasamadım. Sonra ise işte gençler tekrar sizin karşınıza oynuyorum diyebilirim yani. Ama cidden gençler güzel zamanlarında oynadım diyebilirim. Hatta bir uzaylı etkinliği vardı. Her oyuna girdiğiniz zaman size bin beş yüz tane çip veriyordu yani. Oyunda neredeyse süper güç oluyordunuz. Ama tabii o zamanlar oyunların son zamanlarıydı. Böyle bir şey sunması gayet normal. Sizlerle görev yapacağız. Dikkat. Aa, yeniden ordu kurmuş. Vay gıcık. Benim Robolozlarımı kaçırıyor. Roboloz. Neydi, ne demiştim ya? Robozayla, Robzayla, Robzayla. Aynen Robzayla diyelim gençler ya. Aynen Robzayla diyelim. Bakalım, tamam. Bir inşa edelim. Ufak bir bankamız olsun. Şöyle. Hemen bitirdim. Bir de toplayalım. Tamamdır. Güzel. Bir eğitim kamp alanı da inşa edelim. Tamam. Anında oluşturalım. Kaç tane istemişti? Yok, üç tane, fazla yapmayalım. Tamam. Bunu da yanı başımıza inşa edelim. Tamam. Güzel. Casusluk yapmaya gidelim. Hemen. Evet gençler, görüyorsunuz zaten. Bu arada şu görmüş olduğunuz Sparagon'u ne zaman yensek daha fazla güçleniyor. Öyle bir özellikle sahip. Eğer oynayacak falan saldıracak gezegen bulamıyorsanız. Aynen şöyle koyalım. Üçüncü seviye. Aynen tamamdır. Kendimize eve gidelim. Evet. Kurtar yaptık.
Bir güzel ziyaretimizi yapalım. Bu oyunu da sürekli en güçlüsü zamandı sanardım da gençler. Bu oyunun bu adamı geçtikten sonra hatta yani öyle gözükse adam değildi. Bu direkt oyunu kendi verdiği etki, şey gençler. Ama bu adamın seviyesini geçtikten sonra gayet mutlu olmuştum. Öyle diyebilirim o zamanlar. Ve bu görevimizi de tamamladık. Ufaktan müziğini açayım ya. Müziği güzel. Sterlin Kurtar üç. iki keskin nişancı. Nerede bizim eşyalarım? Burada mı bulunuyordu? Yok. Ha tamam, buldum. Bir tane daha keskin nişancı koyalım. Onu da şöyle koymak istiyorum. Tamam. Ya ben çöpleri keşke temizlemeseydim ya. Neyse. Krediyle öderiz artık. Ya da gerek kalmayacak. Bakalım gençler. Aynen krater diyor. Aynen şöyle bir krater temizlesek yeterli. Savunmaya hazırım. Ha- hazırla. Ha, hazırım. Tamam. Artırıyorum süreyi. Yapma ya. Tamam. Sterlini kurtar ona kadar yapalım. Başka da yapmayalım. Yağmacımızı etkinleştirelim.
Tamam. Yetersiz diyor ya, yapma ya. Operasyon savunması. Bir tane daha topçumuzu istiyor. Şöyle koyalım. Tamam. Elimler topla. Bir de inşaat. Nerede bu? Yok, burada değil de. Tamam. Bir de ne istemişti bizden? Aa, elimler topla. Yok, altmışmış gençler, kusura bakmayın. Benim hatam. Dalgınıma geldi. Burada iki tane denizci diyordu. Denizcimizi eğitelim. Tamam. Ha, bir tane daha istiyor. Tamam. Verelim ya. Bir şey olmaz. Tamam. Hemen bitirdim. Hadi çip bulalım. Tamam. Eğer çip bulamazsak. Tamam, bulduk. Kolaydı. Yeni koru, duvar inşa et. Tamam. Ve üç denizci daha inşa edelim. Tamam. bir, iki, üç. Pardon, fazla yap. Tamam. Tamam, bir de böyle inşa edeceğiz. İşgalcilerini şaşır. Şöyle koyalım burayı da. Tamam. Bu da kolay.
Bir tane daha şey inşa edelim gençler en iyisi. Kaynak. Hat-, hatta kaynağımız çok olsun. Şöyle yapalım. Tamam. Bir tane daha koysak şu anlık yeterli. Tamam. Şimdi ne istiyor bizden? Şöyle topla. Hemen gözleyelim düşmanımızı. Evet gençler, buradan hem casusluk yapalım hem de saldıralım. Daha bir avantaj olur. İki görevi birden yapmış oluruz. Yani iki taşla bir kuş vurmak gibi. Yapılır mı? Şu anlık ordu durumumuzu bilmiyorum. Bakalım. Biraz daha ordu kasalım en iyisi gençler. Eve gidelim. E, bu görevi de yaptık. Gezi, gezi. Ee, tamam. Yine bir saldırıymışız. Kimler yemişiz? Aa. Şöyle bunları da temizle. Eğer temizlenmeyecek olan varsa da kredimizi mecbur kullanacağız. Tamam gençler. Bir tane daha şöyle bastım. Aynen. E, maalesef yetmedi. Savaşta otuz birimlendir. iki yüz bin yağmalı, iki yüz bin yağmalı. Biraz daha ordu şeyi eğitelim. Bundan zaten yedi tane var galiba. Aynen. Tamam, iyi. Buradan gençler, yok, neredeydi bu? Eş, koleksiyonlar diyoruz. Hiç füzelik bir durum yok. Şöyle al.
Tamam. Evet, dolmuş. Güzel. Burayı da tamamladık. Yaptık. Harcamalar için altını topladık. Kaç tane kalmış? Az kalmış. Bir savaşsak yeterli. Hemen gidelim. Savaşalım. Saldır. Tamam. Hallettik. Tamamdır. Kazandık. Kuleyi alıyorsak kazanıyoruz gençler bu oyunda. O kadar her şeyi tamamlamaya gerek yok. Ama ganimet istiyorsak diğer şeyleri de almamız gerekiyor. Öyle de düşünmek lazım. Tamam. Biraz daha ordu şeyini denizi kasalım. Topladık. Nice. Garantili eğlence. Hadi bir salıncak inşa edelim. Merkezde olsun. Bilin bakalım kim yok. Üzücü. Herkes yok. Maalesef bunu da yapamam. Belki de elde biri arkadaş olarak görürse iyi olur. Umarım. Var mıymış? Vardı diye biliyorum. Aa bak şurada. Tekrar eve gidelim. Eğer saymazsa sorun yok. Ha, saydı. Arkadaşımızmış. Yalnız değiliz. Şunları yükseltelim. Ya bunu yükseltmeyeceğiz. Biraz daha orada eğitelim.
Tabii bunları yapacağımı sanmıyorum şu an için. Bizim amacımız gençler bu kısmı bitirmek. Ondan sonra videoyu sonlandırmak. Tamam. Galaxy değil. Eğer gençler diğer hesabından elli altı galiba dediğimde var olması lazım. Tam hatırlayamıyorum da. Eğer o hesabımı bulursam o hesabı da girmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Haberiniz olsun. Nereden saldıralım? Burası iyi. Aga ve neyse, sorun olsun sorun değil. Amacımız görevimizi tamamlamak. Evet, görev başarılı. Geriye kaldı dört görev. Sterlin kurtar dört. Alevci etkinleştir. Tamam. Zaten yükseltmişiz ve beş tane de denizci. Tamam. Ben bunları yaptım sayıyorum. Say bunları seviye durum ne olmuş? Tamam, bunlar da kasılsın. Savaş mühimmatı. Bakalım inşallah çıkar. Bekliyoruz. Bu görevimizi de tamamladık. Daha fazla geçiş kapıları. Tamam, bir tane daha işaret edelim. Şu yanı başına. Bunu da bitirdik. Ve beş yağmacı. Tamam. Hiç zor olması gerek. Tamam. Ne kadar toplamışız? doksan. Daha var. Tamam.
Gençler bu görevi de tamamladık. Sterlin'i kurtar yedi. Aa, bir de bazuka açacağız. Tamam. Kaç tane istemişti? on beş. Denizcilerden çıkart. Tamam. Hızlandırma konusu sahip olduğun geçiş kapıları kadar yeterli alan yok. Yüzde. İki eksilttim. Vardır şimdi ya. Hayır. Hazır değilim. Tamam, hazırız. on beş tane olmuş. Toplayalım. Tamam. Yine bir saldırmamız gerekecek. Güzel. Saldırırız. Sorun yok. Buradaki durum ne durumda? Tamam. Sıra ne yapalım? Bizim Rob Robzaylılarla oynayalım. Robzaylım. Canım. Cici'ye. Aha, bir tane daha burada varmış ya. Çıkmış yeni. Ve mineral. Tamam. Bir daha basalım. Tamam. Bunu da hallederiz. Tamamdır. Haydi savaşa. Evet gençler, savaşımızı yapalım. Bizi bekler.
Yapma ya. Ama neyse gençler, en azından kuleyi aldık. Tamamdır. İyi iş çıkardık. Geriye kaldı üç. Tamam. Yüksek. Tamam. Saldırısına karşı koyalım. Savunmaya hazırım. Tamam, bu da bir şey. Sterlin'i kurtar dokuz. İlk bir on bazukamızı eğitelim. yirmi alevlendirelim. Tamam. Bir de ne yapalım? Ordu ç- denizci çağıralım ya. Denizci de lazım olur. Tamam. Şuradaki şeyi de tamamladık sayılır. Bu kalmış sadece. Hadi bunu da bitirelim. Tamam. Daha fazla inşaat etmemizi istiyor. Yaparız. Tamam. Anında ne kadar istemişti? Bu değil. Bu da değil. Tamam, şimdi saldırımızı yapalım. Biz intikamımızı bizim uzaylı boss yok. Neydi ya? Hep unutuyorum ya. Robzaylarımızı, Robzaylarımızı alma zamanıdır. İşte bu zamandır. Hadi bakalım halledelim. Nereden alırız? Şunları da mecbur kullanayım.
Tek bu ordusu kaldı. Garibim ya. Garibim. Yine bir saldırıyoruz. Tamirata başla. Hay oyun buga girdi. Aa, görevimizi tamamladık. Başlayalım. Bu da klan şeyi galiba. Aynen. Klan şeyi olması lazım gençler. Ama bu iki ak- akademiymiş, pardon. Klan şeyi burada oluyor normalde gençler. Neyse, görevimizi başarıyla yaptık. O zaman bir daha videoda görüşmek üzere diyorum. Daha çok istiyorsunuz yorumlarda belli edebilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay gençler.